Merhabalar, Sports Digital'e hoş geldiniz. Taktiker'in yeni bölümünde bugün Selçuk Şahin ile birlikte Fenerbahçe'nin sahasında Antalyaspor'u 3-2 mağlup ettiği maçı ve detaylarını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Masada, tahtada ilk günümüz bugün <laughs> birlikte.
Evet.
Dilerseniz genel bir değerlendirmeyle başlayalım. İki takım sahaya nasıl yayıldı, nasıl bir oyun felsefesi benimsedi? Bunlarla başlayıp daha sonra pozisyon pozisyon detaylara geçebiliriz.
Evet, Fenerbahçe'nin dizilişi klasik, zaten oynamaya çalıştığı oyunu oynatmaya çalıştı yine İsmail Hoca. Bir dörtlü önünde tek bir altı kullandı. 2-8 ve önde üçlü. Yani 4-1-4-1 gibi bir sistemle dizildi. Antalya'da ona 4-2-3-1 ile karşılık vermeye çalıştı. Yani Antalya'nın zaman zaman tek ön libero, zaman zaman böyle ikilediği oyunlar oldu. Ben bu maçın özelinde orta sahada birebir adam baskılarına önem verdiğini düşündüğüm için Nuri Hoca'nın 4-2-3-1 taktiğiyle çıktığını düşünüyorum. Zaten orta sahadaki eşleşmeler ve adam adama baskıları biraz sonra da konuşacağız. Antalya dersine iyi çalışmış gibi göründü ama tabii skor olarak Fenerbahçe'nin lehine bitti karşılaşma.
Fenerbahçe'nin en zorlandığı maçlardan bir tanesini izledik hocam. Bunda da sizin belirttiğiniz gibi o birebir baskılar, adam adama eşleşmeler çok büyük bir rol oynadı. Antalyaspor'un bu baskısı Fenerbahçe'yi neden bu denli zorladı? Sahada dikkatinizi çeken noktalar neydi?
Şimdi Antalya özellikle baskıda iyi çalışmış Fenerbahçe'ye. Yani Fenerbahçe'nin top ayağındayken yaşadığı sıkıntıyı aslında Nuri Hoca görmüş diye düşünüyorum ben. Çünkü oyuna başlarken özellikle Fenerbahçe baskı yediği anlarda ya kaleciden Dzeko ya da stoperlerden Dzeko bağlantısını bundan önceki maçlarda çok kullandı. Antalya biraz tek santraforla yönlendirerek genelde bunda Becao'ya izin verdi Serdar'ı kapatarak. Çünkü ters ayak bir oyuncu. Oyuna girdiği anlarda top kaybı yapabileceğini düşündüğü için oyunun genelinde Becao'yu boş bıraktı ve Fenerbahçe'yi oraya yönlendirdi. Tabii buradaki sıkıntı bence çok alışık olmadığı bir oyun ya da üzerinde çalışılmayan bir oyun belki. Becao'nun oyuna girerken önü boş pozisyondayken dahi şu koridoru kullanmayışı, oyuna girmeyişi Fenerbahçe'yi bu anlamda biraz zorladı ve tek santrafor baskısında Van de Streek Miha ile oynadı Zajc'la. İşte Szymański ile Şariş oynadı. Erdal Rakip de diğer orta saha Fred'le adam adama oynayınca 3'e 3 baskılarda ve bu oyuncular çok statik kalınca ister istemez Becao'nun da topu sokması çok zorlaştı ve tek yaptığı buradan Ferdi'yi bulmak oldu. Şimdi siz önünüz boşken oyuna girmediğinizde ve bu kadar bir alan müsaitken oyuna girmediğinizde ve bu pası buraya atmanız çok önemli bir pas değil bu. Bu sadece oyuncu arkadaşınızı baskıya sokan bir pas. Bu pası attığınızda zaten oyuncuyu karşılayan bir rakip oyuncu var ve zaten taç çizgisi bir defans oyuncusu olarak düşünün. Oraya dönüp Ferdi'nin hamle yapma şansı hiç yok. Buradan da baskı yediği an zaman zaman sıkıştılar ve bu orta sahadaki birebir güçlü baskı Antalya'nın Fenerbahçe'ye oyun kurmasını engelledi ve Antalya'nın bulduğu pozisyonlar biraz buradan çıktı. Ve maçın daha ikinci dakikası Cengiz'in sakatlanması. Ondan sonra İrfan'ın oyuna girişinin biraz süre alması. Zaten Cengiz oyundan çıktığı an Güray'la bir pozisyon yakaladılar. Çünkü Cengiz oyunda olmayınca Fenerbahçe klasik 4-4-1'e döndü. Orada Güray'ın boş kalışı, Güray'ın ortası Antalya'yı biraz oyuna erken soktu. Yani şimdi siz Antalyaspor olarak, oyuncular olarak Kadıköy deplasmanına geliyorsunuz. Dakika 2'de çok net bir gol pozisyonu Serdar'ın çizgiden çıkardığı. Yakalıyorsunuz. Bu ister istemez oyuncularda bir özgüveni ayağa kaldırır. Antalya bunu yaşadı. Bence oyunun ilk 45 dakikasının Antalya lehine çok iyi geçmesinin nedenlerinden bir tanesi 10 kişiyken yakaladığı pozisyon ve oyuncuların özgüveninin artışı. Fenerbahçe'de ister istemez tabii biraz ne oluyoruz oyuncular. O psikolojiye girdikten sonra Antalya ilk yarı oyunun hakimi gibi gözüktü.
Baskı demişken hocam benim dikkatimi bir şey çekti. Antalyaspor zaman zaman bu öndeki 3+1'i çok dar yerleştirdi. Yani Fenerbahçe'nin sanki merkezde top almasını engelleyip sizin de belirttiğiniz gibi özellikle kenara itmek istedi. Burada pozisyonun dışında oynayan, sol stopere alışık olmayan Becao faktöründen bahsettiniz.
Evet.
Siz bir 6 numaraydınız. Fenerbahçe'nin şu aralar bütün problemleri 6 numara üzerinden değerlendiriliyor. Bu maçta mesela mükemmel bir 6 numara olsa ya da siz sahada olsaydınız, sizin profilinizde bir oyuncu sahada olsaydı Fenerbahçe'nin bu ilk özellikle 15-20 dakikadaki oyunu çok fark eder miydi? Yoksa sizin döneminizde birlikte oynadığınız ve sol stoperlik yapan Luciano tarzı bir stoper mi daha oyunu kolaylaştırırdı? Ben bunu özellikle bir sormak istiyorum.
Evet. Bu 6 numara çok bu dönem konuşulan bir konu Fenerbahçe açısından ama bir 6 numara bütün oyunu değiştirecek oyuncu bence değil. Yani burada konuşulması gereken 6 numara değil de organizasyon bence. Yani bu takımın Fenerbahçe olur, başka takım olur, organizasyon içerisinde hareket eden ve yani bütün takımın aynı dili konuştuğu bir oyun oynaması lazım aslında. Fenerbahçe'nin bunu başarması lazım ama Fenerbahçe benim izlediğim kadarıyla şimdiye kadar daha doğaçlama ve bireysel yeteneklere dayalı bir oyun oynamaya çalışıyor. Şu baskıda bile çok fazla rotasyon olmadı. Belki o yüzden çok oyun çıkmadı. Ama bu 6 numara sorunuza gelirsek çok önemli nokta. Ama oyun planı bence daha önemli. Yani siz sadece bu yetmez. Bu oyuncunuzun çok iyi olması lazım ve eğer pas oyunu oynayacaksanız sol ayaklı olması lazım. Bu zaten sağ stoper ayağı iyi olması lazım ve en önemlisi kaleci zaten ellerinin iyi olması lazım da ayaklarının çok iyi olması lazım. Eğer pas oyunu oynayacaksanız, böyle bir oyunu tercih etmiyorsanız bunlara gerek yok. Daha çok uzun, işte klasik Dzeko, indir, kovala, orada yetenekli oyuncularla işi bitir. Bu oyun daha kolay bir oyun ama ciddi baskılarda da bir opsiyon. Bunu da hazırlığı var. Hazırlığını yapan teknik direktörler var ama bir plan içerisinde olmalı. Eğer siz bu 6'yı getirdiniz. Dünyanın en iyi 6'sı kim bugün? Onu getirdiniz. Dünkü maça koydunuz. Eğer bir organizasyonunuz yoksa ondan da bir şey çıkaramazsınız. O yüzden evet önemli ama bu organizasyonlar yoksa en basit tekli baskıyı yediğinizde buradaki Miha, buradaki boş oyuncu kim gözüküyor şu an? Bu oyuncu.
Sağ stoper Serdar Aziz.
Bunun kurtulup önünden de değil çünkü baskıyı yer. Zaman zaman gezip kurtulup Bu oyuncuyu bulup oyuna çıkarması lazım bunu. Ama işte bu tamamen organizasyonla alakalı bir şey. Bunu çalışmıyorsanız bunu ya oyuncu bireysel kalitesiyle bunu akıl koyacak, çözecek ya da organizasyonu göstereceksiniz oyuncuya, bunu yapacak. Ama Antalya'nın bu baskısında Fenerbahçe genelde ya uzun Dzeko ikinci toplar ya da burada Ferdi'yi bulup bir şeyler yapmaya çalıştılar. Ha şunu da söyleyeyim. Ferdi ben bundan önceki izlediğim bütün maçlarda Fenerbahçe'nin oyun kurmadaki bir numaralı planı. Yani çok yetenekli, çok akıllı bir oyuncu. Nerede görev verilse de işini iyi yapmaya çalışıyor. Ama dün belki sakatlıktan çıktı, işte fiziksel olarak çok hazır değildi. Biraz o anlamda sıkıntısını çekti. Çünkü bundan önceki birçok oyunda oyunu kurarken, rakipleri kırarken Ferdi'yi çok kullandı Fenerbahçe. Dün ama gittiğinde çok gelemedi. Hatta 1-0, 1, evet 1 zaten önünde de oynayan oyuncu Tadic, onun da çok geri tempolu gelmesini çok beklemezsiniz.
Dönüşlerde de sorun yaşadı.
O da öyle bir oyuncu profili değil. Evet, iyi niyetli çalışıyor ama tabii yaşı, işte pozisyon gereği. Orayı da çok dolduramadı Ferdi çıktığında kaldığında ve maç 1-0 iken kenardan Bünyamin'in, Antalya'nın sağ bekinin geldiği bir pozisyon var. Bomboş geldi. Ortayı da çok iyi yaptı. Oradaki içeriği kestiğinde de Serdar Becao tabii orayı karşıladı. Fred iyi niyetle gelmeye çalıştı. Orada 6 numara Zajc'ın biraz daha sert 18'i doldurması lazım artık çünkü kademeler başlamış. Biraz geç geldi. Serdar son anda uyanarak belki rakibi biraz bozdu. Aslında Serdar'ın da oyuncusu değil ama Serdar orada bir akıllılık göstererek oyuncuyu bozacak bir hamle yaptı ve belki maç 2-0 olacakken Fenerbahçe oyunda tutan bir an oldu. Ama dün Ferdi'yi fiziksel anlamda açıkçası çok eski gücünde görmedim. Yine oyunu bitiren aslında hamleyi de o yaptı. Nasıl yaptı? 3. golde yine 18 içinde şuralarda buluştu. İçeri girmişti. Buralara girmeyi seviyor zaten. Buradan Dzeko'ya çok akıllı bir pas verdi. Dzeko'nun vurduğu top korner ve kornerde çok hızlı bir başlangıç ve Szymański'nin attığı gol oldu. Yine Ferdi buralarda girdiği zaman işi çözen işler yaptı. Zaten Ferdi orada o akıllı koyarak zaman zaman içeri girerek Tadic'i buralara alarak ve şu koşuları yaparak oyun kurmaya çalışıyorlar. Eski görüntüsünden uzak olmasına rağmen işi bitiren hamle yine aslında Ferdi'den geldi. Gol öncesi.
Benim dikkatimi çeken bir pozisyon olmuştu Ferdi'nin fizik olarak tam hazır olmamasıyla alakalı. Sol çaprazda, kale sahasının sol çaprazında önüne atılan bir top vardı.
Evet.
Onu tam kovalamadı.
Kovalamadı.
Gücünün yetmeyeceğini düşündü sanki Ferdi. Yoksa sonuna kadar ayağını sokacak bir oyuncudur.
Evet.
Pek gözünde sakınan bir oyuncu değil.
Doğru analiz. Yani orada Ferdi'nin onu zorlama işi bile o fiziksel olarak aklında hala belki sakatlık var, işte zorlarsam tekrar bir şey olur mu düşüncesi var. Orada zorlamadı. Orada o fizik gücünün çok yeterli olmadığı göründü ama belki İsmail Hoca'nın şöyle düşüncesi oldu. Yani kalede Livakovic yabancı tercih etti.
İrfan Can'ı oynatmadı. İsmail yok. Mecburen bir Türk'ün daha gitti. Oraya yabancı tercih etti. Bunu bir Serdar'la bir Türk'ü kullandı. Bir tane Cengiz'i kullandı. Diğer oyuncuyu da belki Ferdi'yi kullanmayacaktı bu maç. Bir tane Türk'ü ya da İsmail'i olsa belki burada Oosterwolde'yi kullanacaktı. Ama belki hazır olmamasına rağmen 8+3 kuralı Ferdi'ye mecbur kıldı belki hocayı, bilmiyorum.
Hocam Zajc'la ilgili bir soru soracağım. Siz çünkü Zajc'ın ilk topa alışından bahsettiniz ve yeterince kendini boşa çıkaramamasına dair, orada çok baskı altında kalmasına dair bir tespitiniz oldu.
Hı hı.
Szymański, Zajc ve Fred üçlüsünden savunmadan ilk topu alması gereken oyuncu sizce Zajc mıdır? Hangi profil daha uygun? Fred'i oralara getirmek daha doğru olabilir miydi?
Oyuncu profili olarak Fred sanki, ben de size katılıyorum, oraya daha uygun bir oyuncu profili var. Mesela az önce Bünyamin'in ortasında içeri giren oyunculardan bahsettim. Fred zaten box to box oynamayı seven ve iyi bir oyuncu ama ilk o tehlikeyi sezdiği an oraya giren oyuncu Fred oldu. Zajc çok daha sonradan geldi. Fred zaman zaman böyle ikiledi zaten. Zajc'ın yanına gelmeye çalıştı oyunun çıkmadığı anlarda. Szymański'yi biraz daha öne göndererek. Ama benim düşüncem Zajc daha çok buralarda oynamayı seven, 8 daha çok işte 18'e girmeyi seven, kenar ortalarda içeride olmayı seven ve çok sürpriz golü çok fazla.
Evet, şut tehdidi de var. Fred'de mesela o denli bir şut tehdidi de yok.
Evet, o katılıyorum. 18 içinde daha aktif bir oyuncu gibi gözüküyor Miha Zajc. Yani burada Fred'i, burada Zajc'ı deneyebilirdi. Bence Fred, İrfan Can, Szymański de yapabilirdi oyun başlangıcında. Bir Türk daha katabilirdi oyun için. Çünkü İrfan Can 8 oynamayı çok seven ve çok aktif bir oyuncu orada. Ben Gençler Birliği'nde oynadığım dönemde de beraber oynadık. Ben 6 o 8 oynuyordu ve çok etkili bir oyuncuydu. Yani çok buralara geleceği, çok iyi yerlere geleceği o zamandan belliydi. Ve 8 performansıyla Başakşehir'e gitti. Daha sonra tabii burada ters ayaklı oyuncular çok kullanmaya başladı artık takımlar.
Revaçta oldu oyunda.
Evet, revaçta oldu. Özellikle burada set oyununda İrfan çok iş yapar yani rakibi yığdığınızda. Ama geniş alanlar kaldığında İrfan tamamen sprinter, bir Kent gibi, bir King gibi bir oyuncu değil. Daha çok set oyununda adam eksiltir, orta yapar, şut atar, bu tarz bir oyuncu ama 8'de İrfan'ı kullansaydı dün, Fred'i 6'da kullansaydı daha organizasyonu güçlü bir orta saha olabilirdi diye düşünüyorum. Çünkü Miha burada gerçekten çok alışık olmadığı bir pozisyon. Biraz zorlandı.
Fenerbahçe'nin yediği golde de bunu gördük galiba, Buksa'nın attığı golde.
Evet. Evet, zamanınız var hatayı telafi edecek ama artık bu bölgelerdeki hatalarda artık direkt kale karşıda o sıkıntıyı Miha yaşadı ama daha çok ön oyuncusu olduğunu açıkçası dün biraz gösterdi. O anlamda zaten Fenerbahçe'de bence özellikle baskı tarafında işin İsmail'i çok aradı. İsmail çünkü çok tempolu, istekli, pozisyon almayı bilen bir oyuncu. 6 numarada. O olmayınca dün baskılarda biraz daha Miha aynı tempoda bir oyuncu değil. Biraz zayıf kaldı. Fred, Szymański temposu olan, pres gücü olan oyuncular. Ama Miha aynı şekilde karşılık veremedi. Zaten işin pozisyon alma kısmına geldiğinizde dün yedikleri golde, Buksa'nın attığı ilk golde oyun Buraya yığıldıktan sonra Samuel Osayi buradan golün öncesi bir orta için öne çıktı. Büyük ihtimal zaten ön liberolar, hocalar da söyler, eğer bir bekiniz çıktıysa o tarafa yakın olun, eğer bir tehdit varsa. Tehdit yoksa pozisyonunuzda kalabilirsiniz. Onda problem yok. Ama Osayi buradan ortayı yaptı. Arka direkte Tadic dokundu, bir şeyler oldu. Dönüşü Van de Streek'ti sanırım.
Evet.
Szymański'nin yanından 18'den koptu ve bu pozisyonda Szymański kovalıyor, Van de Streek devam ediyor. Zajc çok anlamsız bir şekilde kendini buralara atmaya başladı. Stoperler çok uzak Buksa'dan. Koptu, faul yapmaya çalıştı tabii, normal olarak akıllıca bir faul yapamadı. Eğer bu pozisyonda bir stoperiniz, yani 4 tane oyuncunuz bir tane Buksa'yla karşı karşıya. Yani Fenerbahçe için anlamsız bir diziliş ve anlamsız bir durum. Sadece Miha ile alakalı da değil. Bu pozisyonun üzerinde bir yanlış pozisyon alma var ama bir stoperiniz yakın, biriniz kademede olsa yine burada Miha olmasa dahi bu pozisyonu çözersiniz. Ama iki stoper de uzak santrafordan.
Buksa zaten aralarından attı geçti.
Evet, tek dokunuşta iki oyuncuyu birden düşürdü. Hatta dört oyuncuyu birden düşürdü ve kaleciyle karşı karşıya kaldı. Yani burada Miha'nın karşılama anlamındaki pozisyonunda bir problemi vardı. Tabii o bölgeye alışık olmadığı bir oyun olduğu için belki. Ama %100 bir pozisyon hatası ve stoper Miha ile başlayan stoperlerin işin içine dahil olduğu bir pozisyonla golü yediler. Çok da güzel bir gol attı Buksa. Miha'nın bu anlamda bir zaafı burada gözüktü.
Hocam Fenerbahçe'nin karşılamasından bahsetmiştiniz. Antalyaspor topa çok fazla geride sahip olan, topla %50'nin üzerinde falan oynayan bir takım değil. Ama Helton ayağı iyi olan bir kaleci. En azından bizim ligimizin standardının üzerinde. Fenerbahçe'nin presini nasıl buldunuz?
Fenerbahçe'nin oyun genelde baskısı aynı. Ben Başakşehir'de çalıştığım dönemde biz çeşitli baskılar yapıyorduk. Yani Fenerbahçe'nin yaptığı baskıya 9-8 baskısı diyoruz. Bir 8'i öne gönderiyor. Bir 8'i yaklaştırıyor. Öbür 6'yı da ya arada tutuyor diğer onların orta sahası için. Ona yaklaştırıyor. Ama buradaki problem onların 10 numarası gibi gözüken oyuncu. Burada ya stoperi çıkaracaksınız buraya, adam adama net bir baskı yapacaksınız. Kenar oyuncularınız beklerle. Stoperlerin birine orta sahanızdan destek, bir tanesi de santraforun olduğu. Ya da bazıları hiç çıkarmıyor. Bu oyuncuyu bulmaya çalışan takım çok fazla yok. Galatasaray'ın da baskısı bu şekilde ama Galatasaray çoğu zaman stoperi çıkarıyor. Daha sert, agresif bir baskı deniyor. Ama Fenerbahçe'de daha güvenli bir baskı var. Bu oyuncuyu bulmaya çalışan çok fazla da takım yok aslında. Yani organizasyonu olan çok fazla takım yok. Böyle baskı yapmaya çalıştı Fenerbahçe ve genelde kaleci uzun Buksa'ya oynayıp Buksa'nın indirdiği düşen topları almaya çalıştılar. Fenerbahçe bu anlamda çok agresif. Szymański tarafı fena değil.
iyi. Fred zaten baskıyı seven bir oyuncu. Dzeko o kadar güçlü bir baskı oyuncusu değil. Çok iyi bir santrafor ve bitirici bir oyuncu ama o anlamda sıkıntısı var. Tadic de akıllı, nerede ne zaman olacağını bilen ama o tempolu baskıyı çok net yapabilen bir oyuncu değil. Bu anlamda eğer rakip takımlar pas oyunuyla şu 10 numaraları bulurlarsa ya da ters 8 oyuncuyu bulurlarsa Fenerbahçe'yi kırabilecek pozisyonu yakalayabilirler ama dün Fenerbahçe'nin bu baskısı Antalya'ya yetti. Yani Antalya daha çok uzun oynamaya çalıştı. Çok fazla pas işine girmediler. Belki skoru buldular diye bilmiyorum. Oyunun mağlup olduğu döneminde ya da berabere giden dönemde belki bu pas oyununu Nuri Hoca'yı da bildiğim için söylüyorum. Çalışan biri. Pas yapmayı da seven, oyun aklı olan bir hoca. Belki o yüzden uzun oyunu tercih etti. Ama Fenerbahçe'nin görünen baskısı bu. Zaten sezon başından beri aynı baskıyı yapıyor.
Peki hocam ne değişti? Yani Fenerbahçe kötü başladığı bir maç, kendi standardının altında ama bir anda bir reaksiyonla ya da anları iyi oynayarak diyebiliriz. Fenerbahçe'nin oyunu özellikle 30'dan sonra filan almaya başladığını en azından bir hissettik yani. Çünkü oyunun başında hiç maça giremeyen bir Fenerbahçe vardı. Ama ilk yarının ikinci bölümünden itibaren rakip yarı sahada biraz top tutmaya çalışan bir Fenerbahçe gördük. Siz burada hangi oyuncuyu ya da neyi öne çıkarırsınız?
Özellikle 2'yi kaçırdıktan sonra Antalya, Fenerbahçe biraz daha oyuna girmeye çalıştı. Dzeko bu anlamda enteresan işler yapıyor zaten. Birçok maçta da yaptı burada. Sabit bir oyuncu değil yani. Buralara gelmeyi seviyor. Zaman zaman kendini 8'e atmayı seviyor. Geriden alıp, özellikle buradan alıp terse çevirdiği toplar, servis ettiği toplar çok fazla.
Yaptığı asist var öyle.
Yaptığı asist zaten birinci sınıf. Buraya kadar indiğinde Dzeko ya da işte bir oyuncu, emin olun bütün oyuncuların dikkatini çeken yer ön taraf. Çünkü topun çekim kuvveti diye bir şey var. Top neredeyse siz oraya ister istemez gidiyorsunuz. Ve herkes, Dzeko biliyor bunu. Herkesin ön direğe koştuğunu ve ön direkte yoğunlaştığını ama işte burada buralara indiğinizde özellikle ters ayağı olmasına rağmen, sol ayağı olmasına rağmen 18 içini çok iyi bildiği için nerenin boş olacağını çok iyi bir ortayla arka direğe attı. İrfan da iyi pozisyon aldı ve golü buldular. Oyunun sıkıştığı anlarda bence Dzeko'nun devreye girdiği anlar var. Özellikle kendini servis anlamında 8'e attığında ya da kenara attığında bu sefer Antalya'nın işte adam adama baskısını kıran noktalardan bir tanesi oldu. Şöyle, çünkü stoperin oraya kadar gelmesi bu pozisyon alma anlamında Antalya'yı sıkıntıya sokabilirdi. Buralara kadar geldiğinde Dzeko stoperin takip etmesi buralarda sıkıntılar yaratabilirdi. Belki zaman zaman oraya kadar geldiği için Dzeko rahat top aldı. Stoper yerini boşaltmadı ve adam adama baskıyı kırmanın bir yolu da bu. Biraz hareketlilik. Ama Dzeko bu anlamda akıllı oyuncu. Buralara geldi, kenarlara geldi, kenarlara geldi. Biraz stoperlerin dengesini bozdu.
Ve oyuna katkı sağladı.
Fenerbahçe Futbol A takımı resmi sponsoru Gedik Yatırım ile Fenerbahçe'nin performansını değerlendirmeye devam ediyoruz. Gedik Yatırım ile haftanın performansıyla öne çıkan, güven veren oyuncusunu biz de seçtik. Hocam benim fikrim Edin Dzeko.
Evet.
Sizin güven veren oyuncu konusundaki seçiminiz kimdir?
Benim de seçimim Dzeko olacak. Buksa çok zorladı ama günün adamı Dzeko'ydu sanki.
Fenerbahçe Futbol A takımı resmi sponsoru Gedik Yatırım 30 yılı aşkın deneyimiyle Türkiye'nin en tecrübeli aracı kurumlarından. Siz de istediğiniz yerden dakikalar içinde görüntülü görüşme ile Gedik Yatırım'da hesap açabilir ve yatırımlarınızı güvenli ellerde değerlendirebilirsiniz. Tek yapmanız gereken açıklamada yer alan linke tıklamak. Gedik Yatırım'a spora yaptığı katkılardan dolayı teşekkür ediyor ve Fenerbahçe'yi konuşmaya devam ediyoruz hocam. Fenerbahçe'nin yediği baskıyı konuştuk. Fenerbahçe'nin karşı baskısını konuştuk. Ama bir de maçın sonunda şapkadan tavşan çıkaran bir oyuncu vardı.
Evet.
Yine Sebastian Szymański çok güzel bir gol attı. Benim burada sormak istediğim soru şu. Türkiye'de alerji konusu olan meselelerden biridir bu futbolda. Korneri niye paslaşarak kullanıyorsunuz? Programı biraz böyle kapatmak istiyorum.
Şimdi duran toplar çok önemli olduğunu düşünüyorum ve oyunu etki eden, skoru etki eden çok önemli bir etken. Oyunun her anında konsantrenizin yüksek olması gereken bir durum ve dünkü maçta onu gösterdi açıkçası. Duran topta ben Başakşehir'de çalışırken duran top antrenmanlarını ben yaptırıyordum ve duran top organizasyonları bendeydi.
O zaman tam adamına sormuşum.
<laughs> Konuya hakimim yani.
<laughs>
İşte Antalya mutlaka Fenerbahçe'nin pas yaptığındaki, yani iki kişi gönderdiğinde karşılayacak birini ve pas olursa gelecek birini mutlaka çalışmıştır. Yani çalışmış olduğunu umuyorum açıkçası. Çünkü bir teknik adamın ya da bir takımın buna hazırlıklı olması gerekiyor. Ama burada üçüncü oyuncu çıktı ortaya. İrfan Can pası verdi, aldı ve üçüncü oyuncu Szymański'yi buldu. Buna da hazırlığının olması lazım rakiplerin pas oyununda. Ama Antalya'nın sıkıntısı şuydu. Antalya daha bazı oyuncular işte ellerini dizlerinin önüne çökmüş. Bazı oyuncular arkasına dönmüş bir şeyler anlatıyor. Bazıları başka bir yere bakıyor falan. Ya burada çok akıllı, hızlı kullanılan korner ve İrfan çok iyi gördü Szymański'yi. O da buralarda çok affeden bir oyuncu değil. Ayağı çok temiz bir oyuncu ve çok güzel bir gol attı. Oyunun bütününde diğer oyunlardaki Szymański'yi görmesek de çok net bir vuruşla maçı alan vuruşu yaptı. Ama en büyük sıkıntı yani goldeki bence Antalya'nın pozisyon almayışı ve oyundan uzak kalışıydı diye düşünüyorum.
Hocam hafta arasında Fenerbahçe Avrupa mesaisine çıkıyor. Bu konuyla da ilgili, yani Fenerbahçe'nin Avrupa Kupası'ndaki sınavıyla da ilgili bu maç ne anlamda dersler çıkarır? Bilmiyorum Nordsjælland'i izlediniz mi ya da bir fikriniz var mı? Kuzey temsilcileri pek fazla yayını yok çünkü.
Evet.
Avrupa tarafında sorarak programı kapatalım.
Yani şimdi Fenerbahçe 10 Resmi maçın 10'unu da kazandı. Çok başarılı gidiyor. 4 lig, 6 Avrupa hepsini kazandı İsmail Hoca'yla. O anlamda tebrik etmek lazım İsmail Hoca'yı ve Fenerbahçe'yi. Kazanma alışkanlığı önemlidir. Yani kazanarak umarım gruplarda da yoluna devam eder. İyi bir takım. Kuzey takımları çok kuvvetli ve dişli takımlar olurlar. Fenerbahçe Antalya maçında oynadığı oyunun üstüne mutlaka çıkması lazım. Çok yeterli bir oyun olmadı ama bundan kazanırken de eminim ders çıkaracaklardır ve analiz edeceklerdir kendilerini. O anlamda ben çok daha hazır şekilde Avrupa maçına çıkacaklarını düşünüyorum. Orada da başarılar diliyorum. Hem Fenerbahçe camiasının ihtiyacı var hem ülkenin ihtiyacı var. Ülke puanı biliyorsunuz önemli. O anlamda ihtiyacımız var. O anlamda da kendilerine başarılar diliyorum Perşembe günü.
Hocam ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Taktiker'in bu bölümünde Selçuk Şahin'le birlikte Fenerbahçe Antalyaspor karşılaşmasını değerlendirdik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.